Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A Long Night'a kaldığımız yerden tam gaz kısmına devam ediyoruz. Abi ses kalitesi gene kötüydü. Gene düzelttim. İnşallah düzelmiştir. Haydi bakalım şimdi. Senin daha görevin kaldı mı? Hmm. Ha gene görevi var bunun. Aha.
You're so big.
Gene başladık şimdi. Okey abi. Arabayı alabiliyor muyum? Alabiliyorum da sanki alsam da beni... Yok abi hiç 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 imkansız şu an. Şu an imkansız.
You in the way.
Açın benim yolumu. Yol verin lan. Ulan araba gitti. Ne olur şurada bir araba olsun. Ne olur. Allah'ım yeter artık. Araba istiyorum. Aha. Daha iyisi. Lan, lan klavye gitti.
Get lost!
Böyle bir zamanda klavyem gider. Tamam harika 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 harika. Kaçtık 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 kaçtık. Kaç hemen kaç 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 kaç. Oğlum sanki buradaki yolu değiştirmişler lan.
Let you do
Çok garip, ne alaka diyeceksiniz ama bir an öyle fark ettim. Baksanıza burası böyle miydi? Ha böyleydi, tamam. Sanki böyle çok ufak bir değişikliğe gidilmiş gibi hissettim ama. Çık şimdi abi. Çık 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 çık. Hiç ona gerek yok. Zaten dünya kadar silahım var. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Ananı. Dur. Yeter vurma. Bekle bekle. Ah. Tamam olmasın. Olmazsa bu var. Hayırdır. Ah. Nereye, nereye sıktığımı da bilmiyorum da.
Tamamdır. Abi yüzde yüz gitmişlerdir. Tamam, görev tamam değil mi artık? Alınca çıkmam mı gerekiyor buradan? Dur bakayım. Allah Allah. Hop.
You better brace yourself. Well read.
Ha, bulduk aradığımız şeyi. Ama hayatta kalan olmuş. No. Vay be. Tamamdır arkadaşlar. Yine bir kayıt alacağım hemen. Çok özür diliyorum. Tamamdır, geldim. Şimdi devam. Haydi bakalım. Kimin görevine gitsek? Bura tamam, bura tamam. Bir yandan da karakterlerin geçmişlerini öğreniyoruz. Şimdi burada sanki biri daha var ama. Merhaba. Kahramanım hakkında e, bir şeyler duymak ister misin? Hadi isteyelim diyelim. Ne oluyor lan? Aha. Kardeşim nerede? Burada mı diyor. O da diyor ki yürü ya da sonuçlarına katlan gibisinden bir şey diyor. O kadını kurtarmak senin görevin diyor. Da bunlar. Oha oha oha. Acil fırma, fırlamamız lazım. Lan ne oluyor? Sıçtık. Neden sıçtık? Çünkü yanlışlıkla buraya girdim. Ve çıkamıyorum. Geliyorum arkadaşlar, bir saniye. Tamam, M S C atınca düzeldi abi. Hemen kızın rehin tutulduğu yerde aha, adamlar var. Şurada da var. Oo.
Bura tamam, bura tamam. Ha, başka kimse kalmadı artık. Burası hariç. Nerede? Burada. Şu pompalı eleman sıksa var ya, yandık ha. Diyor ki seni silahlı görürse büyük ihtimal kızı öldürür diyor. Tamam, silah sık diyor. Hemen silahını bana çevirdi. Ben de ona çevirdim. Bu kadar. Şu silahı da alayım. Tamamdır. Hadi gidelim, gel. Gel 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 gel. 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 Şimdi hemen gidiyoruz ha. Buradan toz olmamız lazım. Lan. İşte o biraz sıkıntı oldu iş. Zombiler bastı mekanı. Arkadaşlar. Yandık. Beni takip et kız, neredesin? Takip etsene beni. Vallahi bir gelseler sülalemi... Aha geldiler. Çabuk takip et. Takip et. Oğlum. Sana bir şey yapmazlar belki. Allah'tan yapmıyorlar. Ben bunlarla biraz ilgileneyim de. Abi ne kadar mermi verdi? Hiç de mermi vermedi ya. Tamam, aç benim önümü. Aç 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 aç. Hadi gidelim, gel. Takip et beni. Heh, gel diyor benimle. Arabanın anahtarlarını aldım diyor. Ya bacım sen aldın da.
Martial law has been declared in specific regions for specific reasons and for limited periods of time.
Tamam.
No rescue teams are available. Any survivors are advised to relocate to the Hellfish Productions film studio on Prawn Island immediately.
Tamam. Müzik aç azıcık ya, keyfimiz yerine gelsin. Ya şuraya bak, zombilerden koca diğer şey koca şehir geçilmez olmuş ya. Bu ne arkadaş böyle? Şimdi gene şu stüdyoya gidelim de şunu bırakalım bari.
Hayatım ya. Ay, ay. Umarım bu videoda da sesimi çok bastırmıyordur. Şey, Allah. Umarım bu videoda da kulaklık şey konuşalım. Umarım bu videoda da oyun sesimi çok bastırmıyordur. Çünkü çok sıkıntı oluyor artık. Ben çok sıkılmaya başladım. Bir şeye dokunma abi. Dokunmadım. Çökme, çök, çökmedi. Hayatımı kurtardı dedi. Tamamdır. Ben gene bir oyunu kaydetmeye gideceğim. Tabii videoyu bir duraklatmam gerekiyor. Sonrasında hemen geleceğim. Evet arkadaşlar. Geldik. Şimdi kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Sanki biri daha var ama nerede? Burada mı? Yok. Burada aşağımda gösteriyor. Tamam. Oğlum burada değilse nerede? Yanda mı? Dur bakayım. Diyabetik olduğunu söylemiş miydim? Hayır, söylemedim. Aa. Aa, sıçtık.
What in tarnation's going on here?
Neyse dur, şanslıyım. Tamam, decoy'luk yapacağız. Bu da bir tık zor tabi. Çok işlerine girmemem lazım. Tamam tamam, uzaklaşmadım. İyi güzel, iyi drift attım orada. Haydi kızım, biraz acele et sen de. Bu kız şimdi diyabetik hastası ya. Diyabet hastası ya, ilaçlarını aramaya çalışırken biz de işte burada zombilerin dikkatini dağıtıyoruz. Kendi işte planımızca. Allah'tan araba iyi drift atıyor şu an. Sıçtık daha, tamam. Haydi artık ne olur al alacağını ya, gidelim. Aha. Hadi atla. Su diyor değil mi?
Trying to kill yourself, pal?
Bitti.
Abi şu görevi de kaydedeyim. Bu kadar boktan bir görev oynamadım, Allah affetsin. Of, kusura bakmayın. Aha, ekran geldi. Videoyu keseceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu ekran çünkü yüzde yüz telif yedirtir.